Anne beğenmedin herhalde.
Nasıl bir anayım?
<laughs>
Şuraya niye ettin bak şeyin dibini hiç şöyle şöyle diyorsun. Şöyle adam şöyle nazik nazik şöyle. Bir güzel yapar.
Şura yüksek oldu şimdi anne.
Nere?
Şura ortası.
Ben yapacağım sen. Şey yapma dur. Bak şöyle edeceğim.
Domates fidesi yatağı yapıyoruz. Buraya sadece yerli domates ekiyorsunuz değil mi anne?
Hı, pembe, kırmızı.
Ata tohumu yıllardır ektiğin şey herhalde.
He, her sene kendi şey domatesimin çekirdeğini alıyorum. Nemli ya.
He.
Çabuk çıkar. Her sene erken ekiyorum. Çabuk uzuyor.
Erkenden erkenden geçiyor.
Yok ekiyorum ya geri soğuklar da kuruyor.
He.
Olmuyor.
Bu sene geç ektin.
Bu sene gece
Biberi erken ektik.
biber çıkmış.
Tamam bakayım.